Gel.
Şehzade Hazretleri, asker yola çıkmak için hazır. Sizi bekliyoruz.
Gidelim Taşlıcalı.
Mustafa.
Yola revan olma vakti geldi validem.
Aslanım. Dualarım seninle oğlum. Allah yolunu açık etsin.
Amin.
Rümeysa, bu gömleği yanında götür. Tılsımlı gömlektir. Seni her türlü beladan şerden koruyacaktır.
Allah'ın izniyle tez vakitte dönerim.
İnşallah.
Yolunuz açık olsun şehzadem.
Şehzade Hazretleri.
Signora.
Ben de sultanımızı ziyarete gelmiştim. Vaktiniz olursa sizi de görmek isterim.
Daha sonra signora. Bir müddet buralarda olmayacağım. Devlet işleriyle alakalı bir seyahat.
Şehzadem, günlerdir bekliyorum sizi. Teşrif etmediniz.
Şimdi gitmem icap eder. Döndüğümde ziyaret ederim sizi.
O günü sabırsızlıkla bekleyeceğim şehzadem.
Signora.
Signora.
Şehzade Hazretleri,
Söyle.
Rüstem Paşa geldiler. Huzurunuza çıkmak isterler.
Gelsin.
Şehzadem, sizi tekrar görmek büyük şeref.
Hayrola Rüstem Paşa, ne sebeple geldin? Bir haber mi var yoksa?
Hünkârımızın emriyle geldim şehzadem. Kendileri size destek olmamı istediler.
Benim böyle bir emirden haberim yok.
Son anda verilmiş bir karar şehzadem. Ben de emri Diyarbakır'a giderken aldım. Şehzade Hazretleri, merakımı mazur görün ancak neden burada ordugah kuruldu? Ramazanoğlu'nun kellesini almak için Adana üzerine yürümek lazım.
Ben böyle münasip gördüm Rüstem. Zira Piri Paşa'ya haber yollandı. Kendisi buraya geliyor.
Bağışlayın fakat haber vermeden baskın yapmak daha doğru olmaz mıydı şehzadem? O hain şimdi tedbir alacaktır.
Evvela sorgu sual etmek isterim. Bakalım ne izahat verecek. Gelmezse zaten ihanetin içinde olduğu ortaya çıkar.
Ne lüzum var şehzadem? Hünkârımızın emri kati suretle idam edilmesidir.
Haddini bil paşa. Bu ne cüret? Sana izahat mı vereceğim?
Haşa huzurdan şehzadem. Emrinizdeki bir paşa olarak benim vazifem harp tecrübelerimle sizi ikaz etmektir.
Merak etme paşa. Harp tecrübelerine ihtiyacım olduğunda sorarım. Şimdi çekilebilirsin.
Şehzade Hazretleri, Adana Sancak Bey'i Ramazanoğlu Piri Mehmet geldi. Huzurunuza çıkmak için beklemekte.
Getirin.
Şehzade Hazretleri.
Bırakın.
Şehzadem.
Bırakın dedim. Piri Paşa, Tahmasp ve Memlük emirleriyle birlik olup devlet-i aliyeye ihanet etmekle itham ediliyorsun.
Yıllardır bu yüce devlete şerefiyle hizmet etmiş bir paşa olarak sizden ricam lütfedip beni dinlemenizdir şehzadem.
Bu yüzden çağrıldım paşa. İhanetini nasıl izah edeceksin merak ediyorum.
Dediklerimi anladın mı Derviş Bey?
Anladım Paşa Hazretleri. Derhal icap edeni yaparım.
Dikkatli ol. Tek bir hatanda ikimizin de kellesi gider.
Hakkımda işittiğiniz her şey yalandır, iftiradır, tuzaktır. Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim ki ben devleti aliyeye ve yüce hünkârımıza sadakatle bağlıyım. Zinhar ihanet etmedim. Etmem.
Kimdir sana bu iftirayı atan paşa?
Teke Sancak Bey İskender. Kendisi eskiden beri bana karşı husumet içindedir.
Ne sebeple?
Rahmetli İbrahim Paşa zamanında göze girmemden rahatsız oldu. Paşanın ölümünü fırsat bilip şimdi benden kurtulmak ister. Allah şahidim olsun ki bana isnat edilen suçların hepsi kendisine aittir şehzadem.
Bunlar ağır ithamlar paşa. Sana neden inanayım? İspat edebilir misin?
Allah'tan başka şahidim yok şehzadem. İspat edemem. Ama hakikat bu.
Götürün. Ne dersin Taşlıcalı? Söyledikleri doğru olabilir mi?
Anlattıklarından başka bir şey yok elimizde şehzadem. Muhtemelen canını kurtarmak için yalan söylüyor.
Ya da giderken yanında başkalarını da götürmek niyetinde.
Öyle. Şehzadem, naçizane tavsiyem. Hünkârımızın emrini derhal yerine getirelim.
Ya doğru söylüyorsa Taşlıcalı? Ya söylediği gibi ihanet eden o değil de Teke Sancak Bey İskender'se?
Şehzadem, zinhar bu ihtimali aklınızdan çıkarın. Her ne olursa olsun kellesini almaya mecburuz. Aksi bir karar, emre itaatsizlik olur.
Bağışlayın şehzadem. Ancak neyi bekliyoruz? Hünkârımız Piri Paşa'nın kellesini istediler.
Teke Bey İskender arkamızdan gelmesini emrettim Rüstem. Onu da dinlemek istiyorum.
Yahya Bey, senin fikrin nedir?
Şehzade Hazretleri en doğrusu neyse onu yapar Rüstem Paşa. Kimsenin bundan şüphesi olmasın.
Haşa, bir şüphemiz yoktur. Ancak bu bekleyiş Piri Paşa'nın faydasınadır. Kuvvetli bir direniş için vakit kazandı.
Şehzade Hazretleri, Derviş Bey geldi. Mühim olduğunu söylediler.
Gelsin.
Şehzade Hazretleri, Adana Sancak Bey Ramazanoğlu hakkında mühim bir malumat aldım. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Anlat.
Mısır'a yolladığım bir casus var şehzadem. Memlük emirlerine yakın birkaç kişiyle görüşüp meseleyi tetkik etmiş. Söylediklerine göre Ramazanoğlu'na tuzak kurulmuş. Zinhar ihanet içinde değilmiş.
Sen ne dersin Derviş Bey? Ayas Paşa meseleyi bizzat tetkik etti. Elimizde hünkârımızın kararı var.
Rüstem. Söyleyecek başka bir şeyin yoksa çekilebilirsin.
Şehzadem.
Nedir bu telaşın paşa?
Ben sizin için telaşlanıyorum şehzadem. Kim olduğunu bilmediğimiz bir casusun lafına itibar edersek neticeleri...
Çekilebilirsin paşa.
Şehzadem, Rüstem Paşa'nın hakkı var. Kendinizi, istikbalinizi tehlikeye atmayın.
Merakımı mazur görün şehzadem. Teke Sancak Bey İskender zaten buraya gelecek. Neden biz gidiyoruz?
Tek başına değil, bütün kuvvetleri yanındayken görmek istiyorum onu.
Piri Paşa ne olacak?
O da bizimle geliyor paşa. Madem birbirlerini suçluyorlar, yüzleşmeleri şart.
Taşlıcalı, sen ne yaptığını sanıyorsun? Şehzademizi doğru yola sevk etmen icap ederken neden onu hataya sürüklüyorsun?
Defalarca ikaz ettim paşam. Lakin şehzademiz böyle münasip gördüler.
Şehzade Hazretleri, Teke Sancak Bey İskender kulunuzu çağırmakla büyük şeref verdiniz. Şehzadem, Allah'ın izniyle hainlerin sonunu getireceğiz. Ramazanoğlu Piri Paşa ve ailesi devleti aliyeye ihanet etmenin bedelini canıyla ödeyecek.
Doğru söze ne denir İskender? Yüce Hünkârımız Sultan Süleyman Han Hazretlerine kim ihanet ederse bunun bedelini canıyla öder.
Şehzade Hazretleri, adaletinizin önünde hürmetle ve hayranlıkla eğiliyorum efendimiz. Herkes beni hain bilirken siz bana inandınız, itimat ettiniz. Canım yolunuza feda olsun şehzademiz.
Şehzademiz bana istediğimden daha fazlasını verdi. Emre itaat etmediği gibi Teke Sancak Bey İskender'i ve ordusunu imha ederek ihanete ortak oldu. <laughs> Derhal hünkârımıza haber verin. Zira bunu bilmek isteyecektir.
Her daim yanında ikinci bir silah taşı Mustafa'm. Senin büyüdüğünü izlemek ve böyle kuvvetli bir erkeğe dönüştüğünü görmek beni mesut ediyor. Lakin bazen bakıyorum, içimi bir keder kaplıyor. Sen büyüdükçe masumiyetimiz kayboluyor Mustafa'm. Ne yazık değil mi?
Mustafa, eğer bu nikahı kıyarsan, hünkârımız senin ona olan sadakatinden kuşku duyar. Onun mutlak iradesine karşı yapılmış bir isyan olarak kabul eder. Böyle düşünmesini istemezsin herhalde.
Haşa. Böyle bir niyetim yok.
Şehzademi görmek isterim.
Payitahttan ulak geldi.
Şehzadem.
Şehzade Mustafa Hazretleri. Ben Hasan Çavuş. Yüce Hünkârımızdan size bir mektup getirdim.
Ey oğul! Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, hükümdarlara taç veren, Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, yedi iklimin padişahı Sultan Süleyman Hanım. Sen ki benim aslanım, Anadolu'yu teslim ettiğim sancak beyim, İki cihanda umudum, oğlum, şehzademsin. İşittim ki atanı beni saymamış, emirlerime itaat etmemiş, benim hükmüm ve iradem altında bana karşı durmuşsun. Derhal buraya, alemin merkezi olan dergahıma gelip karşıma geçesin. Geçesin ki af dilemeye yüzün olsun.
Gidelim Taşlıcalı. Bir an evvel payitahta gidelim. Bu menzilde kader bize ne gösterecek görelim.
Hünkârım, mutlaka bir hata olmuştur şehzadem masum.
Nasıl bu kadar emin olabilirsin?
Çünkü o sizin oğlunuz. Dünyanın bütün orduları bir araya gelip önünde eğilse yine de isyan etmez.
Sarayına dön.
Hünkârım, size yalvarıyorum, merhamet edin ona.
Senin merhamet dediğin benim gözüme perde olmuş yıllardır. Başıma gelen afetlerin sebebi de bu değil mi zaten? Merhamet. Ben bir tek şey istedim Şahuvan. Ailemden, askerimden, dostumdan, kardeşimden, evladımdan bir tek şey istedim: sadakat. Mutlak sadakat.
Gel. Derhal izahat ver Lala. Şehzadem nerede? Nasıl, afiyette mi?
Hünkârımız kendilerini payitahta çağırmışlar sultanım.
Nedir bu işin aslı Lala? Şehzademin bir kabahati var mı?
Tam bir malumatım yok sultanım. Hadisenin iç yüzü meçhul. Ancak hünkârımızın emrine itaatsizlikten itham edildikleri kat'i.
Hepiniz dışarı çıkın. Hemen. Ya Rabbi. Sen oğlumun canını bana
Yardım et.